Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetul muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes-semiul alim.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Hamza. Esselatu vesselamu aleyke ya Hanzala.
Selamun aleyküm.
Esselatu vesselamu aleyke ya Mus'ab bin Umeyr. Esselatu vesselamu aleyke ya Şühedâ Uhud. Allah'ın misafirleri, bugün inşallah Teala Uhud'dayız. Uhud Harbi Bedir Savaşı'ndan 2 sene sonra oldu. Bedir bir ölüm kalım meselesiydi. Zaferle bitti. Bunun öcünü almak için 2 sene sonra kafirler 3000 kişilik bir orduyla 3000 kişilik bir orduyla Medine'ye doğru geldiler. Medine ile Uhud arası 6 kilometredir. Sahabe-i kiram, Allah Resulü sahabe-i kiramla istişare etti. Dedi ki ne yapalım? Savaş taktiğimiz ne olsun? Dediler ki ya Resulallah, biz Medine'nin dışında savaşalım, kafirleri içeriye koymayalım. Halbuki Peygamberimizin taktiği bu değildi, niyeti bu değildi. O niyeti Medine civarında, işte etrafında onu savunmak idi. Fakat istişare sonucu olduğu için kabul etti. Zırhını giydi.